Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Macarons T V'ye. Ben L P S Macarons T V'den Lila. Bugün sizlerle birlikte yeni seri miniş açılım videosu çekeceğiz. Ve arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Normalde ben vlog çekecektim bildiğiniz üzere pazartesi günü için. Ama çekemedim ve çok fazla aksattım, farkındayım. Lütfen kusura bakmayın. Hadi o zaman açmaya geçelim. Daha doğrusu size birkaç bir şey daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla görüyorum. İşte sen L P S Macarons T V değilsin. İşte neden adını değiştirmiyorsun, video girişini değiştirmiyorsun diye. Arkadaşlar kendime göre daha hala bir ad bulamadım ve açıkçası her gün her gün attığım bir video olmadığı için bu şekilde devam ediyorum açıkçası. L P S Macarons T V benim en sevdiğim miniş kanallardan birisi arkadaşlar. Yani miniş kanallardan birisi değil, en sevdiğim miniş kanalı arkadaşlar. Ve kendisi de uzun süredir video atmıyor ve bayağı oldu. Tabii ki de her ne olursa olsun, e, bu şekilde yapmam hoş değil. Ama dediğim gibi ben de uzun vadeli bir video çekmeye başlarsam eğer işte o zaman adımı değiştiririm ve yeni güzel bir ad bulup o şekilde yola devam ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size ben bir şey göstermek istiyorum. Açıkçası dayı videolarını seviyor musunuz bilmiyorum. Yani kendin yap olan videoları seviyor musunuz bilmiyorum ama yine de size göstermek istediğim bir şey var. Onu da hemen size gösterip hemen açılış videosuna geçeceğiz. Evet arkadaşlar, size göstermek istediğim şey bu. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Yani şöyle size detaylı bir şekilde nasıl göstereceğim bilmiyorum ama bu şekilde bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Ee, yapım videosunu çekebilirim tabi isterseniz, yorumlara yazarsanız. Bu şekilde bir tane kutuyu da arkadaşlar yapmaya çalıştım. Ben bunu yapalı bayağı oldu. O yüzden deformesi falan var. Yeni bir oda yapmak istiyorum. Nasıl olur onu da bilmiyorum. Bu benim yaptığım ilk miniş odasından birisi arkadaşlar ve benim çok hoşuma gitti. Hatta bakın burada e, aynam bile var. <laughs> Görüyor musunuz bilmiyorum. O kadar güzel ki. Açıkçası çok hoşuma gitti benim bu yaptığım oda. Burada posterler var, kitaplık var, oyuncak sepeti ve küçük bir dolap var. Burada işte görüyorsunuz zaten minik bir sandalye var. O da genel olarak bu şekilde. Burada da bu, buradan bu şekilde çıkabilen bir tane yatak var. Yeni bir miniş odası yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer siz de isterseniz yapılış videosunu da çekerim. Ve evet, şimdi herkesin beklediği o an yeni seri minişleri açıyoruz. Evet arkadaşlar, size bir şey daha göstermek istiyorum. Şu önümüzdeki görmüş olduğunuz arkadaşlar iki tane miniş kutusu var. Bunları raf şeklinde ben yaptım arkadaşlar. Eğer bunları da dediğim gibi bir yapılışını merak ederseniz size hemen yine D I Y videosu çekerim. Yani bu yapacak olduğum miniş videosunun yanına bir de bu rafları nasıl yaptığımı da size gösterebilirim. Benim çok hoşuma gidiyor. Hem bu şekilde minişler de kutunun içinde düzgün bir şekilde oluyor. Hem de ben bunları istediğim zaman arkadaşlar raftan çıkartabiliyorum.
Yine videoyu çok uzattık. Hadi açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kutuyu açmakla başlayalım. Şurada da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bir tane daha miniş var. Yani miniş kutusu var. Onu da yine sizlerle birlikte açacağız. Hadi artık açılışa geçelim. Gerçekten çok uzattım. İlk önce kutumuzu arkadaşlar göstereyim. Bakın arkadaşlar, ilk seriden farksız olan şeyi görüyor musunuz? Pandalar değişmiş sadece. Bir de kutunun bence dışarıdaki e, kısmı da bir tık değişmiş. Hemen arka kısmını size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar bu set. Bu şekilde. Hadi artık açalım. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ta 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 tam. Şunların güzelliklerine bakın arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi hepsini birlikte açacağız ve inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, setimizin açılmış hali işte bu şekilde gözüküyor. Şimdi arkadaşlar size tek tek göstereceğim. İlk olarak bu şekilde bir köpek minişimiz var arkadaşlar. Ve benim çok hoşuma gitti. Gerçekten o kadar güzel ki arkadaşlar, bu set benim çok hoşuma gitti. Ve çok güzel arkadaşlar. Kafasını oynatması da bir o kadar zevkli. Hemen şimdi diğer kuş minişimizi göstereyim arkadaşlar size. O da bu şekilde. Bu şekilde bir kuş minişimiz var arkadaşlar. Ve son minişimiz bu şekilde bir tavşan miniş. Ama arkadaşlar şunun... Evet arkadaşlar, dışarıdaki seslerden dolayı kusura bakmayın. Bunda benim yapabileceğim bir şey yoktu. Evet, şimdi e, <laughs> devam edelim videomuza. Bu şekilde arkadaşlar bir tane tavşan minişimiz olmuş oldu. Arka kısmını da göstereyim size. Ay düşürdüm arkadaşlar. Arka kısmı da bu şekilde ve benim en çok sevdiğim şey arkadaşlar bu patisinin bir kısmı bu şekilde pembe renkte olması. Benim bir tane daha tavşan minişim var ve çok benziyorlar arkadaşlar. İkisini bu şekilde yan yana göstereyim hatta size. Çok benziyorlar. Evet arkadaşlar, yanda çıkan aksesuarları da şimdi size göstereyim. Bu şekilde bir arkadaşlar radyo mu desem. Radyo değil bu. Neydi arkadaşlar bunun adı? Ee, radyo olabilir arkadaşlar. Kaset çalar da olabilir. Tam bilmiyorum ama bu şekilde bir miniş eşyamız var. Ondan sonrasında arkadaşlar bu şekilde bir tane limonatamız var ya da herhangi bir içecek de olabilir bu. İki tane bu şekilde arkadaşlar pembe ve sarı olmak üzere güneş gözlüklerimiz var. Ya da parti için takılan gözlükler de olabilir. Tam bilmiyorum. Bu şekilde bir tane kupamız ve bu şekilde de bir tane arkadaşlar kolyemiz var.
İçinden çıkan kartımız ve miniş paramız ve bir tane de kataloğumuz var arkadaşlar kutunun içinde. Ve arkadaşlar son eşyamız ise bu şekilde görmüş olduğunuz disco için tabii ki de bir tane disco topumuz ve bu şekilde ise minişlerimizi bu şekilde koyabiliyoruz ve bu bu şekilde dönebiliyor. Yine bu şekilde de buraya oturtturabiliyoruz. Burada da küçük bir tane mikrofon var arkadaşlar. Bu, bu mikrofon da yine dönebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ise sıradaki açacak olduğumuz miniş kutusunda, yani miniş kutusu da olabilir, miniş paketi de olabilir. Her neyse, hadi açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz, yani miniş kutumuz arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz banyo seti. Arkadaşlar bu set benim o kadar çok hoşuma gitti ki özellikle şu short hair kediyi açmayı ne zamandır bekliyorum. Hadi artık açmaya geçelim. Hemen şu şekilde arka kısmını da size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size setin açılmış halini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, setin açılmış hali bu şekilde gözüküyor ve benim o kadar çok hoşuma gitti ki. Bu arada arkadaşlar, eğer bu seti alacaksanız kesinlikle bu görmüş olduğunuz baloncuklu yeri atmayın. Miniş videolarınızda işinize yarayabilir. Gördüğünüz üzere bu şekilde bu çıkabiliyor zaten ama ben büyük ihtimal çıkarmayacağım. Bu şekilde saklayacağım. Şimdi size tek tek minişleri göstereceğim. İlk minişimiz arkadaşlar bu şekilde bir short hair cat minişimiz. Arkadaşlar ben bu minişi o kadar çok seviyorum ki bence modeli de bir o kadar güzel. Bu şekilde size göstereyim. Bende bir tane daha var fakat orijinal değil. İlk kez bir tane orijinal short hair kedim olmuş oluyor. Bu da diğeri. İkisi birlikte çok güzel görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar diğer minişimiz size bu şekilde bir köpek miniş. Hemen onu da size şu şekilde göstereyim. Ya açıkçası boyalarında birkaç tane hata gördüm ama benim için çok bir önemi yok. Geri gelmeleri bile beni çok mutlu ediyor. Arka kısmı da bu şekilde. Son minişimiz ise arkadaşlar bu şekilde bir köpek miniş. Arka kısmını da bu şekilde size göstereyim. Benim bu çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir miniş bence. Hatta şurada da gördüğünüz üzere bir benzeri de var. Hatta aynı gibilerde. Onları da bu şekilde yan yana getireyim hatta. Bu şekilde duruyorlar. Bir türlü ayakta tutamadım arkadaşlar. İkisi birlikte bu şekilde duruyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Hemen miniş aksesuarlarını da göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde bir şampuan var. Burada gördüğünüz üzere, gerçi göremiyor musunuz arkadaşlar? Kusura bakmayın. Bu şekilde bir L P S yazan bir tane şampuanımız var. Ya da köpek de olabilir. Tam emin değilim. Bu şekilde mor bir tane tarağımız var. Arkadaşlar bu şekilde bir e, kaşıma fırçası diyebiliyorum ben bunu arkadaşlar. Tam emin de değilim. Bu şekilde bir fırçamız var.
Ve bu şekilde arkadaşlar küvete koymak için bir tane şişme ördeğimiz var. Son olarak da bu şekilde bir kurutma makinemiz var. Saç kurutma makinemiz var. Benim çok hoşuma gitti içinden çıkan aksesuarlar da arkadaşlar. Son eşyamız da bu şekilde küvetimiz var arkadaşlar. O kadar gerçekçi ki benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani ben çok sevdim. Yani tabii ki denetlemiyor. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar bir tane küvetimiz var. İçinden çıkan kartımız, miniş paramız ve kataloğumuz var. Arkadaşlar kutunun içinden çıkıyor bunlar. Evet arkadaşlar, bir başka videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.